Burası hastanenin ön tarafı ve hala içeriden yaralılar çıkartılıyor.
Bak hepsi gitti.
Hanımefendi, dış taraftan yürüyelim. Hastaneye yakın olmayın.
Çok kötü. Burası Kahramanmaraş Mega Park Hastanesi'nin yan tarafı.
Babam çok yaklaşma.
Arkadaşlar. Burada bir dostumuz var. Ebru Başkanımın evi burası. Allah hepimizin yardımcısı olsun.
Şurada bir bayan var diyorlar.
Sevgili dostlar, komple şehir yok çarşı merkezinde. Şehir yok, dümdüz. Ve şu anda da yağmur var. Gece saatlerinden bu yana kar yağmura dönüştü. Vatandaşlar gördüğünüz gibi dışarıda. Ya çok kötü. Hani anlatacak, konuşacak bir şey bulamıyorum. Ülke genelinde işte biliyorsunuz yas ilan edildi. Bir de ulusal yardım çağrısında bulunuldu. Bir an önce buraya yardımların gelmesi lazım. Vatandaşlar kendi çabalarıyla, söylemek istemiyorum. Cesetlere ulaşıyor, yaralılar ulaşıyor. Çok kötü durumda, çok kötü. Resmen filmlerdeki senaryolar, sahneleri görüyorsunuz şu anda. Ama bu film değil. Bu film değil. Komple bir şehir. Çarşı merkezi dümdüz sevgili izleyenler. Allah'ım yardım et ya Rabbim. Burası bizim ofisimizin bulunduğu cadde. Oraya doğru ilerliyorum. Cadde yok. Burası Kahramanmaraş'ın merkezi. Yeni Hükümet Caddesi. En merkezi yerlerinden bir tanesi. Cadde yok.